Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Azade, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 2022 yılında okumayı planladığım kitaplar videosuyla karşınızdayım. Bu sene kendime 35 kitap hedefi koydum. Bu benim için aslında az bir rakam ama benim küçük bir çocuğum var. Onunla ilgilenmem gerekiyor. Neredeyse vaktimin hepsini çocuğuma harcıyorum. Dolayısıyla hani 80-100 kitap hedefi koyup ulaşamamaktansa daha gerçekçi olup 35 kitap hedefi koyuyorum kendime ki hedefime ulaşabileyim. Zannetmiyorum ama umarım hedefimden çok daha fazlasını okuduğum bir sene olur benim için. Şimdi size biraz okuma planından bahsedeyim. Ben okuyacağım kitapları grup grup ayırdım. Belki ayırdığım kitapları tek bir ayda okuyamam. 1,5-2 aya da yayabilirim. Onu bilmiyorum ama şimdi gösterdiğim zaman daha iyi anlarsınız. Mesela bir ay sadece mitoloji kitaplar okuyacağım. Bir ay İkinci Dünya Savaşı ile alakalı, bir ay din, evrim bunlarla alakalı. Yani bu tarz kendime grup grup ayırdım okuyacağım kitapları. Okuma hedefi olarak 35 kitap belirledim. Ancak size 29 kitap göstereceğim. Sebebine gelecek olursak da 6 kitabı kendime opsiyon olsun, seçenek olsun diye boş bıraktım. Okuma planımın dışında farklı kitaplar okumak istersem diye hani bu planın dışına çıkmayayım diye kendime 6 kitaplık bir seçenek bıraktım. Size ay ay olarak değil de grup grup göstereceğim kitapları. Şimdi size Ocak ayında okumak istediğim kitapları göstereyim. Sonrasındakileri grup olarak göstereceğim. İlk kitap Bir İdam Mahkumunun Son Günü, Victor Hugo'dan. Bu kitabı okumaya başladım. Sanıyorum yarın biter. İkinci kitap da Nutuk. Buna da başladım. Bir 50 sayfasını falan okudum sanırım. Bunu da bu ay bitirmek istiyorum. Çok uzun zamandır kitaplığımda olan bir kitap. Ancak şimdi fırsat bulabildim okumak için. Öyle söyleyeyim. Çünkü sürekli erteliyordum ama artık okumam gerektiği kanısına vardım. <laughs> Bu ayki okuma listeme ekledim. Nutuk'tan sonra da İlber Ortaylı'dan Türkiye'nin Yakın Tarihi. Bu kitabı okumak istiyorum. Aslında Nutuk'tan önce ben bu kitaba başladım. Ancak İlber Ortaylı'nın dili bana biraz ağır geldi. Biraz da böyle bilgi eksikliğinden tabii ki. Çok sık böyle geri dönüp bir şeylere baktım. İşte internetten araştırma yaptım. Dedim ki ben Nutuk'u öne çekeyim. Nutuk biraz daha kapsamlı anlatıyor. En azından İlber Ortaylı'nın kitabına geçtiğim zaman bir şeyler en azından öğrenmiş olurum Nutuk'tan. Daha kolay olur benim için. Yine de İlber Ortaylı'nın kitabına geçtiğim zaman beni zorlarsa onu okuma listemden çıkaracağım. Farklı bir kitap dahil edeceğim.
Bir sonraki kitabım Anton Çehov'dan Kara Keşiş. Çehov'un 6. Koğuş kitabını geçen ay okumuştum. Çok beğenmiştim. O yüzden bu ayki okuma listeme de bir tane Çehov ekledim. Christophe Garanger'dan Kızıl Nehirler. Bu ay bunu da okumak istiyorum. Umuyorum ki okuyabilirim. Şimdi okumayı planladığım kitapları grup olarak size göstereceğim. Adolf Hitler'den Kavgam kitabını okuyacağım. Onun ardından buraya eklerim. Çöküş kitabını okuyacağım. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir kitap. Siparişini verdim. Henüz gelmedi. Geldiği zaman onu da gösteririm. Alışveriş videosu olarak belki çeker yayınlarım, bilmiyorum. O ayki okumayı planladığım kitaplardan sonra Yuha'nın Yaşamak kitabını okuyacağım. Bir sonraki grubu göstereyim. Alamut Kalesi. Önce bunu okuyacağım. Ardından Semerkant'ı okuyacağım. Bunun ardından da Ömer Hayyam'ın Dörtlüklerini okuyacağım. Bunu bu şekilde okumanızı öneriyorlar. Sırayla okumanızı öneriyorlar. Ben de o sırayla okuyacağım. Eğer o ayki okuyacağım kitapları yetiştirirsem, bitirirsem, zaman kalırsa yani bir de Dostoyevski'den Kumarbaz'ı okuyacağım. Aslında ben Dostoyevski'nin Kumarbaz kitabını iletişim yayınlarından alacaktım. Çünkü Storytel'de Selçuk Yöntem seslendiriyor ve iletişim yayınlarından olan kitabı seslendiriyor. Ondan sipariş verecektim ama unuttum. İş Bankası yayınlarından sipariş verdim. Artık PDF olarak vesaire belki iletişim yayınlarını indiririm. Selçuk Yöntem'le beraber hem okur hem dinlerim. Ya da önce kendi kitabımı okurum. Sonrasında Selçuk Yöntem'den sadece dinleme yaparım. Bilmiyorum, ona karar vermedim. Ama Selçuk Yöntem'den de dinlemeyi çok istiyorum. Bir sonraki grubu göstereyim. Mitoloji tarzında okumalar yapacağım ay. Mitoloji El Kitabı Semra Kosovalı'dan. Bunu okuyacağım. Ardından Babil Mitolojisi. Antik Mısır Hikayeleri. Sümerler. Tabii bunun mitolojiyle alakası yok, tarihle ilgili ama onu da mitoloji ayına katmak istedim. Yetiştirirsem bu kitapları Ivan İlyiç'in Ölümü ve Jack London'dan Bir Kuzey Macerası. Bunları okumak istiyorum. Sonraki okumayı planladığım kitaplar, yani grup. Burada önce Sapiens'i okuyacağım. Bu grup işte din ve evrim üzerine olan grup. Önce Sapiens'i okuyacağım Harari'den.
Daha sonra Darwin'den Türlerin Kökenini okuyacağım. Sonrasında Dinin Kısa Tarihi ve bir tane evrim kitabı var. Kitapçık gibi ama içi baya böyle bilimsel şeyler dolu yani. Genlerle vesaire vesaire bunlarla alakalı. Bunu okuyacağım. Bu kitapları yetiştirebilirsem Jack London'dan Adem'den Önce kitabını okuyacağım. Yalnız ben bunu alırken dikkat etmedim. Indigo yayınlarından almışım. Normalde ben İş Bankası yayınlarından alıyorum ve serisini İş Bankası yayınlarından yapıyorum Jack London'ın. Alışveriş videoma bir beyefendi de yorum yapmıştı. Jack London'ın çevirilerini Levent Cinemre'den okumamı tavsiye etmişti. Yani İş Bankası yayınlarından. Ben de kendisinin tavsiyesini dikkate alaraktan okumamı bununla değil, İş Bankası yayınlarını alacağım. Onunla yapacağım. Ve sonrasında yine Jack London'ın Kızıl Veba kitabını okuyacağım. Sonra bunlar artık gruplandırma değil. Böyle kendime karışık okumayı istediğim kitapları belirledim. Onları göstereyim size. İlk kitabım Ayşe Kulin'den Veda kitabı. Bunu çok merak ediyorum. Ayşe Kulin'i daha önce hiç okumadım. Hem dilini çok merak ediyorum hem de konusunu çok merak ediyorum. O yüzden okuma listeme aldım. Bir sonraki kitabım Christophe Garanger'in Siyah Kan kitabı. Kızıl Nehirleri beğenirsem Siyah Kan'ı da okumak istiyorum. Çünkü ben daha önce Garange hiç okumadım. Dilini kalemini hiç bilmiyorum. Eğer beğenirsem Kızıl Nehirleri, Siyah Kan'ı okuyacağım. Eğer beğenmezsem de ya Tess Gerritsen'den ya da John Verdon'dan bir kitap alacağım bunun yerine. Bir sonraki kitabım Matt Haig'den Zamanı Durdurmanın Yolları. Bu da Gece Yarısı Kütüphanesi'nin yazarının kitabı. Onun dilini çok basit bulduğumu söylemiştim. Aslında konusu güzeldi ama dili falan basitti. Bu kadar yoğun okumanın ardından aslında birazcık da böyle dili basit olan bir kitap almak istedim araya. Hem de ne zamandır kitaplığımda bu kitap. Hani okuyayım aradan çıksın diye çerezlik bir kitap olarak aslında buraya ekledim. Çok merak ettiğimden değil. Bir sonraki kitabım King'den Hayvan Mezarlığı. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Daha önce hiç King okumadım. Çok merak ediyorum. Yine alışveriş videomda King hakkında çok güzel yorumlar gelmişti. Dilinin akıcı olduğu, işte konularının güzel olduğu şeklinde, kaleminin güzel olduğu şeklinde. O yüzden merakla okumayı bekliyorum.
Bir sonraki kitabım Homeros'tan Odessa ve yine Homeros'tan İlyada. Bu kitaplar benim biraz gözümü korkutuyor. O yüzden okuyup okumama konusunda çok emin değilim. Belki onları çıkartabilirim. Belki de okurum. Tam bilmiyorum. Ben yine de okuma planıma ekledim ama yıl sonunda görürüz okuyup okumadığımı. <laughs> Yıl sonu videosu çekersem okuyup okumadığımı hep beraber orada görürüz zaten. Bir de şimdi aklıma geldi. Harry Potter'ın 5. kitabını okuyacağım. Ben her sene bir tane kitabını eklemeye, okumaya çalışıyorum. Evet, o şimdi aklıma geldi. Bir de Harry Potter'ın 5. kitabını ekleyeceğim. Yani toplamda size 30 kitap göstermiş oluyorum. Şu anda ses olmaması adına gidip Harry Potter getirmiyorum ama yine görselini buraya eklerim. Benim 2022 yılında okumayı planladığım kitaplar bunlardı. Dediğim gibi 6 kitabı kendime opsiyon olarak bırakıyorum. Hatta Harry Potter'ı çıkaracak olursak 5 kitabı kendime opsiyon olarak bırakıyorum. Çünkü Harry Potter'ı da okuma planıma ekledim şu an. Harry Potter'da dahil size 30 kitap göstermiş oldum. Gösterdiğim kitaplar arasında sizin okuduğunuz kitaplar ya da okumayı planladığınız, bu yıl içerisinde okumayı planladığınız kitaplar var mı? Özellikle İlyada ve Odessa benim gözümü nedense çok korkutuyor, bilmiyorum. Hani kalın oldukları için diyeceğim ama seçtiğim kitaplar genelde zaten kalın. Neden bilmiyorum ama gerçekten böyle hem çok merak ettiriyorlar kendilerine hem de böyle bir tık çekimser kalıyorum okuma konusunda. Eğer bu ikisini özellikle okuduysanız gerçekten yorumunuzu merak ediyorum. Videom buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.